Can selamlar, merhaba.
Selam, merhaba.
Amerika'da vergi dönemiyle alakalı müşterilerimizden gelen soruları sana yöneltmeye devam ediyorum. Cevapların için şimdiden teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
İlk soruyla başlıyorum. Çevrim içi pazar yerlerinden hesap özeti alamıyorum. Ne yapmam gerekir?
Aslında burada ilgili pazar yerlerinden hesap özeti alınması gerekiyor ve aslında bunu da ilgili pazar yerleri size sağlamak zorunda. Ama yine bir şekilde ulaşamıyorsanız bu durumda tüm finansal bilgilerinizi gösteren bir Excel tablosu iletirseniz buna göre yine vergi beyannamelerinizi hazırlayabiliriz.
Diğer soruya geçiyorum. Amazon satıcısıyım. Kanada, Meksika, Avustralya ve benzeri ülkelerde satış yaptım. Belgeleri nasıl iletebilirim? Farklı ülkelerde gerçekleştirilen işlemlerin vergilendirilmesi yine Amerika'da mı oluyor? Yoksa diğer ülkelerde de bir vergi yükü doğacak mı?
Aslında burada Amazon'dan alacağınız yıllık statement'ınız, yani hesap özetinizde tüm ülkelerde yaptığınız satışlara ilişkin bilgiler yer alıyor. Ve bunların vergilendirilmesi de Amerika'daki şirketiniz tarafından elde edildiği için yalnızca Amerika'da oluyor.
Vergi beyanı yaparken Amazon kesintilerini diğer giderler kısmına eklemem gerekiyor mu?
Diğer giderler kısmını göstermenize gerek yok. Zaten alacağınız hesap özetinde ilgili giderler gösterildiği için buradaki bilgilere göre beyannameleriniz hazırlanacaktır.
Farklı platformlardan gelir elde ettim. Bu gelirleri gösteren belgeleri nasıl paylaşabilirim?
Burada da yine farklı platformlardan elde ettiğiniz gelirler için farklı yıllık statement'lar, yani hesap özetleri size ulaştırılması gerekiyor. Bunları ilgili pazar yerlerinden alabilirsiniz. Eğer hesap özetlerine ulaşamıyorsanız burada aslında ilgili bilgileri, finansal bilgileri bir Excel tablosuna birleştirip bize iletebilirsiniz. Hangi yöntem sizin için uygun olacaksa böyle ilerlenir.
Son sorumuz. bin doksan dokuz K formu nedir? Nasıl alabilirim?
bin doksan dokuz K formu iki bin yirmi dört yılı için beş bin dolar ve üzeri gelir elde edildiyse size ilgili pazar yerleri veya ödeme kuruluşlarından otomatik olarak verilmesi gereken bir formdur. Örneğin Amazon'dan siz beş bin dolar sınırını aştıysanız bunu Amazon'dan talep edebilirsiniz ya da benzer şekilde Stripe'dan beş bin dolar hacmini aştıysanız Stripe'ın bu formu size iletmesi gerekir. bin doksan dokuz K formunun da eğer size ulaştırıldıysa kesinlikle bizimle paylaşılması gerekir. Çünkü bu forma göre vergi beyannameleriniz hazırlanmaktadır.
Cevapların için çok teşekkür ederiz Can.
Ben teşekkür ederim.
Tüm müşterilerimize de iyi bir vergi sezonu geçirmelerini diliyoruz.
Aynı şekilde.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.